Merhaba, iyi günler. otuz Eylül iki bin yirmi beş. Bizi yetiştirirken kedi köpek kavgası kelimesiyle yetiştirdiler. Biz de hep kedileri ve köpekleri kavga yaparken, birbirlerini hırçalı hırçalarken, ısırırken, darmadağın ederken gözlerimizle gördük, yaşadık. Ama şimdi huzurlu yaşayan kedi ve köpekler de var. Uyuyor bu. Bu da öyle. Bu da öyle. Bu da öyle. Ee, uyandı mı? Uyandı bu da. Demek ki oluyormuş. Böyle de yaşanabiliyormuş. İyi günler.